Dijital sanat nedir? Ne zaman başlamıştır ve bugün nerelere gelmiştir?
Environmental art çalışması yapacağız. Genel topografya oluşturmakla işe başlayacağız.
Kamera ile çekilmiş bir görüntü üzerine grafik bindirmeler yaptık.
Bu derste etkileşim tasarımı bilgi ve becerilerinizi güçlendirecek bir yolculuğa çıkacağız.
Şimdi pencere modelleyeceğiz.
Samsung dART platformu kapsamında gerçekleştirdiğimiz eğitimler için buradayız.